Büşra.
Evet, mimarımız
Bur buradaki projeyi bir anlat bakalım.
halı sahayı biliyoruz ama etrafını çok bilmiyoruz.
Şimdi burada ne yapıyoruz Büşra?
Ee, şurada basketbol ve voleybol sahası vekilim.
Şeyi var.
Hmm.
Basketbol sahası olacak burada.
Evet, hem de voleybol ikisi bir arada.
Orada voleybol sahamız olacak.
Yok, ikisi
Hmm.
Bunu uzatayım mı?
beraber basketbol ve voleybol.
Burada ikisi beraber. Şu kısımda
Orada da çocuklar için çim halı sahamız olacak, minyatür.
ha küçük bir minyatür
Küçük çim saha alıyor.
Evet.
çim halı saha yapıyoruz.
Çim sahası.
Çocuklar oynayacaklar orada.
Ha, şöyle, okey.
Evet vekilim.
Burada projenin şeyi var.
Şöyle açık değil mi? Açık.
Hmm, açık.
Aynen bu şekilde.
Açık spor alanları var.
Hmm.
Halı, halı saha nereye geliyor tam?
Şuraya
Şuraya.
Şuraya, şuraya.
çocuklara küçük bir çim saha yapıyoruz.
Şu arkası halı saha.
Küçük çocuklar için.
Çocuklar için
Ha,
Hmm.
ücretsiz.
şey var. Basketbol, voleybol beraber mi?
Evet, karşımız.
İçeride şurada beraber oynuyor.
Beraber.
Burada çocuk oyunları.
Burada da park olacak yine.
Burası oyun gruplarımızın olduğu alan
Burada oyun gruplarımız
Oyun grupları olacak.
çocuklar için.
olacak.
Spor aletlerimiz oraya yerleşecek.
Çocuklar için. Oraya yerleşecek.
Şurası da vekilim.
Evet. Tüm sahanın etrafı yürüyüş yoluyla.
Şu alanlarda otur.
Kamelyalar mı var?
Evet,
Buraya yürüyüş yolu yapacağız.
Evet, tüm sahanın
oturma alanı
Ha.
etrafını geziyoruz.
Buraya bir tane kafeterya yapacaktık.
yapıyoruz.
Evet.
Ee, evet, onu buraya yapıyoruz vekilim.
Burayı
Buraya yapıyoruz.
Hem soyunma odası hem
kafeterya yapıp yanına
Şu, şu mu?
kafeterya. Evet.
Kadar. Ha, soyunma odası kadar.
Buranın man
Kamelyalar da bu tarafa mı geliyor?
Aynen, manzaraya karşı.
kamelyalar burada olacak. Yani manzara o tarafta güzel bir güzel bir manzara var burada.
buraya
Evet.
Güzel proje çıktı.
Burayı da Olacak mı?
Tam olarak öyle.
Spor yaşam alanı oluştu.
İleride.
Anlayayım ya para.
Değil mi Ergün Bey?
Yolunu falan da yapacağız. Şimdi biz buraya inşaata girmesinler diye kapattık şuraları. Yoksa buraya girip çıkarız.
Ne kadar harcıyoruz buraya?
Allah vekilim buraya yedi milyon bir geldi.
Ee,
Sonra ne geldi Büşra?
e, yedi milyon halı saha için geldi. beş milyon burası için geldi.
yedi milyon.
O şekilde. yedi milyondan artan parayla da soyunma odalarımızı yapıyoruz.
Soyunma odalarını da yapacağız buraya değil mi?
Halı saha, evet.
bir üç yüz gibi para da ora.
Buradan para arttı biraz. Onu da soyunma odalarına ekledik.
Evet.
beş milyon daha geldi. Buraya beş milyona bitiyor mu Büşra?
Bitmek üzere inşallah.
İnşallah.
Oranın yolunu bu taraftan vereceğiz değil mi başkanım?
Bitti de. Yol orada. Bir iki yol daha var. Bir yol daha var aşağıdan da.
Şimdi aşağıdan geldik ama asıl yol burası olacak.
Asıl yolu burası, evet. Burayı başkanım inşallah seneye desteklerim.
Evet.
Seneye burası bitince
Orayı da asfalt yapmak lazım.
Biz bir parke çalışması yapacağız ama
orayı parke yapmayın,
Yok, buraya asfalt yapalım.
Parke,
oraya
Parke yapmayalım.
asfalt yap.
asfalt yapın. Burayı eski
Asfalt yapalım orayı.
Dediğimiz dediğimiz şekilde
pazardan girişten itibaren Nuri, şimdi
not alın. Tamam. Asfalt sözü verdiler.
Yusuf.
Unutmayın.
Tamam.
şeyden eski pazardan girişte
Orayı.
Kay, kaydalın da.
Sarıkale'den Sarıkale'den buraya kadar
Ne kadar mesafe vardır?
Sarıkale'den buraya ne kadar?
asfalt.
üç yüz
Tamam mı?
Tamam, tamam.
beş yüz metre var mı?
Yani bir
Burayı
Var mı?
kilometre yoktur
böyle asfalt.
Şimdi
yani.
Yok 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 yok.
öyle o şekil değil
üç yüz beş yüz metre.
Kilometre.
vekilim, şey başkanım, şeyden aşağıdan hiçten
Tamam, burayı asfalt yapalım.
Aşağıdan girişten itibaren
bir
Aşağıdan girişten
Sarıkale'den
buçuk kilometre diyelim biz oraya.
itibaren. Ne kadar?
Bir buçuk kilometre diyelim.
Tamam, girişten itibaren yapalım.
Burası Ahmet abinin mahallesi şurada.
Şöyle mahalleye de bir asfalt atalım tabii yani, değil mi?
Abi bir asfalt atalım diye iki senedir.
tamam.
Köyümüzü atamadık, buraya asfalt atalım.
Yok şöyle, şimdi Sarıkale'yi de biraz Sarıkale'yi de daha böyle etkin kullanmamız lazım.
Olması gereken söylüyoruz.
Orayla burayı da birleştirmemiz lazım bizim.
Birleştirelim.
Evet.
Tamam.
Başkanım.
O yüzden aşağıdan buraya kadar
Sarıkale ile ilgili bir çalışmamız olacak. İnşallah orayı alacağız. Ben orayı tadilata sokup önümüzdeki yaz sezonuna güzel bir belediye tesisi yapacağım.
evet.
Yani orayı
Belediye sosyal tesisi
tabii
Yani şöyle
olarak
alanlar düzgün işletmiyor.
hafta sonları, akşamları, yaz akşamları insanların burada kafeteryada gelip oturabileceği, çocuklarının spor yapabileceği, insanların burada spor yapabileceği bir tesisi yapmış olacağız.
Tabii tabii. Burası çok güzel bir alan olacak.
Evet.
Evet, inşallah.
Bir kere Adrianopolis manzaralı. Nerede ora?
Manzarası da güzel.
Evet.
Evet.
Adrianopolis'i görüyor.
İleride başkanım.
Adrianopolis nerede kaldı?
Şu
Bittiğinde bura çok güzel bir alan olacak. Büşra, buranın ne zaman teslimatı?
Buranın teslimini aldık başkanım.
Şey olarak yok, tamamen teslim bitim tarihi.
Başladı mı?
Üç ayımız var başkanım.
Üç ay. Üç ayda biter mi?
Mantar bayramı başladı yani. Hadi kolay gelsin. Mantar bu. Sonuç bende mi topladın? Burada mantar çıktı yani. İyi.
Herhalde
Sen nereden getiriyorsun mantarı?
Ebişke bu.
Ne, hangi köyden?
Ebişke, Ebişke bu mu?
Şarkılardan mı? Ebişke. Ebişke, Kanlıca.
Ebişke nerenin?
Bunun güzel böreği olur değil mi? Böreği güzel olur. Yani. Sen nereden getirdin?
Bizim Kastamonu Taşköprü başkanım. Taşköprü.
Oğlum ortalı mısın?
Ben Ortalıyım. Ortalı Çankırı. Ama eskiden bizim bura Çankırı'ya bağlıydı. İster istemez yakın olduğu için oraya çalıştım.
Hala devam. Hoş geldiniz, sefa geldin.
Hastane yapacağımız yerden büyük saha soktuk. Evet. Bir dakika oğlum, bekle orada. Orada Gençlik Merkezi'ne biz o sahayı aldık malzemelerini. Oradan şimdi bütün mahallelere, gençlere ücretsiz halı saha yaptıracağız. Vade evlerine parka başladı. Git bir bak yukarı. Benim biraderimle tanışıyorum. Benim biraderim var mı? İşlemiyor.
Meşhur eski, eski pazar kebabı. Kaç kilo bu?
Valla terazi söyledim ben.
Tartalım mı?
Yedi mi?
Hemen hemen geliyor. Maşallah ya, maşallah.
Ha, burası kafeterya, restoran. Burada ön tarafına çocuk bahçesi yapacağız. Buraya çocuk parkı yapıyor diyor. Oturma alanları. Sos, sosyal tesis, sosyal tesis.
Şu alanda bak, şurada verelim röportajı ki şey olsun, burası görüntüsü, bina görüntüsü.
Burası büyük mutfak tuttuk. Burası da iki kat Kafeterya, restoran yapacağız.
Buna merdivenle mi?
Merdiven buradan yapılacak.
Ha, merdiveni ha merdiveni unutma da
Ahşaptan ce cezaevi yap.
Bunu sen işleteceksin.
yani değil mi?
Biz kendimiz işletiyoruz. Çünkü ilçede ihaleyle verilen her yer çöp.
Verim alamıyoruz.
Yani
Doğru.
Kendimiz işletelim.
Sarıkale, Sarıkale'ye bak gidin tuvaletine giremiyoruz.
Doğru. Biz belediye olarak işleteceksin.
Yani sıkıntı var.
Kendimiz işletelim. Kendimiz işletelim. Belediye işlesin.
Biz inşallah kendimiz buraya güzel bir belediye sosyal tesis yapıyoruz.
Belediye işlesin.
Burası çok yeterli bir alan.
Buranın da şeyi var. Ahşaptan merdiven yapılacak.
Ahşap.
Cezaevi, cezaevine yaptırıyoruz.
Evet.
Etrafında oturma alanları.
Ama asıl dışarıdaki alan çok daha kullanışlı bir alan var.
Şimdi buraya kır düğün bahçesi yapıyoruz önüne. Şurası da pist. Güzel şemsiye, ya şemsiye alınca bir milyon iki yüz bin lira. Buraya
Şu anda Eskipazarı Millet Bahçesi'ndeyiz. Başkanım, kısaca bir bilgi verebilir misiniz?
evet, Millet Bahçesi.
Buradaki tesisleri anlatabilir misiniz?
Kısaca buradaki tesisleri anlatayım. Arkanızda görmüş olduğunuz bina iki katlı kafeterya, restorantımız olacak vatandaşlarımız için. Yani bizim ilçemize maalesef yıllardır sosyal anlamda hiçbir şey yapılmamış. Burada bin beş yüz tane öğrencimiz var. Akşamları amirimiz, memurumuz, kendi halkımız dışarıda eşiyle, çocuğuyla oturup vakit geçirebileceği hiçbir alan yoktu. Yani binaları yapıyoruz. Allah razı olsun il başkanımızdan, vekilimizden devlet yatırımlarını alıyoruz ama sosyallik de önemli. Sosyal anlamda da ilçemizi hazırlamamız gerekiyor. Fabrikalarımız kuruluyor, öğrencilerimiz var bin beş yüz tane. Biz sosyalliği de hem devlet yatırımları, hizmetlerimizi alıyoruz hem de ilçede sosyalliği geliştiriyoruz. Burası arkada görmüş olduğunuz alan iki katlı kafeterya, restoran. Burada büyük bir çocuk oyun grubumuz olacak. Aileler geldiği zaman çocuklar oynayacak. Bu görmüş olduğunuz alanda da kır düğün bahçesi yapacağız. Seçimde bir söz verdik. Vatandaşlarımıza, ihtiyaç sahibi ailelerimize yardımcı olacağız diye yola çıkarken hem sözün birini tutmuş olacağız sözümüzün. Burada ihtiyaç sahibi ailelerimize de ücretsiz düğün yapacağız. Normal zamanlarda da burası kafeterya, restoran, kır bahçesi olarak kullanılacak. Bu alanda hem düğün yapılacak hem normal zamanlarda da kullanılabilecek, vatandaşlarımızın nefes alacağı bir alan. Çarşıya yakın, hastanemiz buraya yapılıyor. Yanında kapalı yüzme havuzumuz var. Burası komple bir tesis halinde olacak. Adrianopolis yolu üzerimizde. İnşallah halkımız için hayırlı uğurlu olur diyorum. Ben tekrardan il başkanımıza ve milletvekillerimize burada da bize verdiği desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Burayı biz ilmik ilmik işliyoruz. Biraz düzgün, kaliteli bir yer olsun istiyoruz. Şimdiye kadar elli kere açardık ama biz burayı biraz daha iyi, biraz daha kaliteli bir yer olsun istiyoruz. Güzel bir çalışma yapıyoruz. Yakında da tamamlanmak üzere. Mimarımız var, fen işlerimiz var. Onlar da sağ olsunlar çok ilgileniyorlar. Ekibimiz de iyi. Onlardan da Allah razı olsun. Geldiğimiz günden beri çalışıyorlar.
Evet. Ben başkanıma bir şey sormak istiyorum. Şimdi Eskipazar Belediyesi'nin bütçesi belli.
Tabii buyurun.
Eskipazar Belediyesi küçük bir bütçeye sahip bir belediye.
Evet, evet.
Ama yapılan, şimdi şu ana kadar gezdiğimiz yatırımlar, yapılan hizmetler belediye bütçesinin çok bek, çok kat üstünde.
Şimdi e, hükümet desteğiyle mi oluyor bunlar? <laughs> Nasıl oluyor?
Şimdi tabii biz e, sabah saatlerinde ifade ettiğim gibi e, her hafta bir ilçemize ziyaret planlama programı yapıyoruz. Vekillerimizle birlikte, teşkilatımızla birlikte. Bu sabah da e, hem ilçe teşkilatımızla hem de o buradaki e, vatandaşlarımızla bir araya geldik. Akabinde de Eskipazar'da yaptığımız, yapılan hem belediye hizmetlerimizi hem de İl Özel İdaremizin hizmetlerini yerinde inceleyelim dedik. Buraya gelmeden sizler de e, eşlik ettiniz. E, yukarıda bir sosyal tesisimiz var biliyorsunuz.
Evet.
Spor tesisimiz, bir halı sahamız var. Etrafında yine orada e, voleybol tesisi, futbol tesisi ve e, oyun alanlarının olduğu bir e, spor alanı var. Oradan çıktık. E, akabinde e, pazarımızı ziyaret ettik. Oradaki esnaflarımıza selam verdik. Şimdi de Eski Pazar'daki Millet Bahçesi inşaat alanındayız. Buradan yine diğer e, çalışmalarımızı inceleyeceğiz belediyemizin. TOKİ inşaatımız devam ediyor. Yine hastane inşaatımız yakın zamanda başlayacak. Sayın Bakanımızın e, inşallah e, temel atma töreniyle birlikte bu yıl sonu olmadan bunun da temelini atacağız. E, ama soracağınız soruya gelecek olursak e, tabii merkezi hükümetten gelen ödeneklerle bu işlerin yapılabilmesi mümkün değil. E ne yapıyoruz? Sağ olsun başkanımız çok gayretli. Gecesini gündüzüne katarak Eskipazar aşkıyla bir çalışma ortaya koymaya çalışıyor. Vekillerimizin de ve teşkilatımızın da bu konuda çok yoğun gayretleri var. Biz de bakanlıklara gidiyoruz. Ekip olarak gidiyoruz. Gençlik Spor Bakanlığımızdan spor hizmetleri anlamında bir takım ödenekler, tahsisler talep ediyoruz. Çevre Bakanlığımıza gidiyoruz, hibeler alıyoruz. Enerji Bakanlığımıza gidiyoruz, bitüm alıyoruz. Buna benzer bütün bakanlıklara giderek, genel müdürlüklere, bakanlıklara giderek ilçelerimizin ve ilimizin ihtiyaçları konusunda belediyelerimize destek taleplerimiz oluyor. Sağ olsun bakanlarımız da buradaki özveri ve fedakarlıkları gördükleri için e, bu konuda da Karabük'e olan e, pozitif ayrımcılıklarını her zaman e, bizlere karşı sergiliyorlar. Ben buradan e, eski pazarımıza ve tüm ilimize ve ilçelerimize desteklerini esirgemeyen e, değerli bakanlarımıza da sizlerin aracılığıyla bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ama bu çalışmaların ortaya koyulmasında en büyük şey her zaman ifade ettiğimiz gibi birlik, beraberlik ve samimiyet ruhu. Serkan Başkan gerçekten canının dişine takarak samimiyetini ortaya koyuyor ve eski pazarla, eski pazarda yapılacak işlerle alakalı dertleniyor. Bu çok kıymetli bir şey. Yani bir konuyu dertlendiğiniz zaman bununla alakalı ödenek de buluyorsunuz, ekip de kuruyorsunuz, çalışma da ortaya koyuyorsunuz. Önemli olan dertlenmek, eski pazarlığının ve eski pazarın sorunlarıyla dertlenmek. Burada da biz geldiğimizde her zaman onu görüyoruz. İlçe başkanımızdan, belediye başkanımızdan, meclis üyelerimizden, teşkilat yapımıza kadar dertli bir ekibimiz var. Milletvekillerimizin de yoğun desteğiyle birlikte bu çalışmalar ortaya çıkıyor. İşte yirminin üzerinde şu an devam eden çalışmamız var eski pazarda. Onları yerinde tespitlerini yapıyoruz. Bir ihtiyaç varsa, eksik gedik kalan bir kısımlar varsa bizler de onlarla alakalı işte bakanlıklara e, temaslarda bulunarak bu çalışmaların neticelenmesi için bir e, çalışma ortaya koyuyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ensar Vakfı'nın başkanı.
Şu an Haziran ayı konuşmuştuk.
Tarih.
Evet.
Ee, Temmuz'a kadar da herhalde
Haziran
O zamana kadar bitiririz inşallah.
Haziran'da bitiriyoruz yani.
Bir aksilik olmazsa zaten amacımız o.
Haziran'da bitiriyoruz, Temmuz'da açıyoruz.
İnşallah.
Yani yeni döneme
Yeni eğitim öğretim yılında.
Yeni öğretim yılında
Tabii yeni öğretime
girmemiz lazım.
çocuklarımızı yeni yurtta talep ediyoruz inşallah.
İnşallah.
biz de zaten tek gayemiz o şu anda.
Bakın mı?
Çabamız o.
Oraya. Bakayım mı?
Bunlar var. Hemen hızlıca böyle bir tam temizleyelim, buradan kaldıralım bu cenazeyi.
Vekilim, evet, bu yatırımla ilgili bir bilgi verebilir misiniz?
Şimdi Eskipazar Meslek Yüksekokulumuzda yaklaşık bin beş yüz öğrencimiz eğitim ve öğretim faaliyetini devam ettiriyor. Ee, beş yüz öğrencilik bir mevcut yurdumuz var. Şimdi buraya bir beş yüz öğrencilik bir yurt daha yapıyoruz. yüz elli tanesi kız öğrenci, üç yüz elli tanesi erkek öğrenci yurdu olmak üzere iki blok halinde yapıyoruz bu yatırımları. Bu beşinci nesil bir yurt olacak. Yani şu anda e, Karabük'te yapılmış öğrenci yurtlarının içindeki en modern yurt olacak. Böylelikle bin tane öğrencimizi rahatlıkla Eskipazar'da muhkim hale getireceğiz. E, bu Eskipazar'ın hem ekonomisi açısından hem de meslek yüksekokulumuzun gelişmesi açısından çok önemli bir imkan haline gelecek. Çünkü burada yurtta kalamayan öğrencilerimiz Karabük'teki yurtlarımızda kalıyorlar. Oradan geliş gidiş yapıyorlardı. Hem de öğrencilerimiz açısından da bu büyük bir sıkıntıydı. Şimdi inşallah bu sıkıntıyı çözmüş olacağız. Müteahhitimizle daha önce buraya geldiğimizde temelini atarken bir pazarlık yapmıştık. Haziran ayı da bitireceğiz demişti. Şimdi onu sorduk tekrar. İnşallah Haziran ayında he, sözümüzü teyit ediyoruz.
Sözünü teyit etmiş olduk.
Kayıt altına giriyor bak bunların tamamı. Evet. Haziran ayında inşallah bu yurtları bitirmiş olacağız. Ee, bir dahaki eğitim öğretim yılına, yani yirmi altının e, Haziran'da bitecek. yirmi yedi öğretim eğitim öğretim yılına da öğrencilerimizi burada ağırlayacağız. Eskipazar'a gelen misafirlerimizi, çocuklarımızı burada ağırlayacağız.
Peki Sayın Vekilim, Karabük'te K Y K'ya bağlı yurtların birçoğu boş.
Evet.
Eskipazar'da da e, fazladan yurt yapılmıyor değil mi? Böyle bir boşluk olayı olmaz.
Yok yok yok. Burada bin beş yüz öğrenci hala fiili eğitim öğretim görüyor. beş yüz öğrenci mevcut yurdumuzda kalıyor. beş yüz de burada kalacak. bin öğrencimiz kalacak.
Evet.
Diğer beş yüz öğrencimiz de zaten belki yurt tercih etmeyenler var. Yani evlerde kalanlar vesaire olanlar veya buranın yeri özel yurtta kalanlar, yerel öğrenciler var.
Evet. Özel yurtta kalanlar.
Yani annesinin babasının yanında okuyanlar. Böylelikle yani öğrencimizin nereden bakarsanız bakın yüzde altmışına yurt imkanı sunmuş olacağız ki bu gerçekten büyük de bir başarı olacak. E, çünkü Eskipazar Meslek Yüksekokulu'na yeni bölümler de açacağız. Bu yurtlar bittikten sonra onun da bir hazırlığı ve altyapısı olacak. Yani Eskipazar'daki öğrenci sayısı iki bine yakın çıkacak yani. O da ya, e, zamanla göreceksiniz bunu da. Çünkü e, yeni sanayi bölgemiz burada. O sanayi için insan yetiştirmemiz lazım. Buraya da yeni bölümler de açacağız inşallah. Hayırlısıyla.
Evet Sayın Vekilim, e, bugün Eskipazar'da bazı yatırımları gezdik. Evet. Şimdi Eskipazar'da en çok önem verdiğiniz konulardan birisi de toplu konut. Çünkü evet. Eskipazar'da gerçekten kiralar çok fazla. Böyle küçük bir ilçede kiralar on beş yirmi bin liradan başlıyor. Ve insanlar bu konudan dolayı muzdarip. Bugün sabahtan da bazı müjdeler verdiniz toplu konutlarla ilgili. TOKİ'nin yaptığı, Eskipazar'a yap- yaptığı ve yapacağı tüm projelerle ilgili kamuoyunu bir bilgilendirebilir miyiz?
Şimdi burada üç yüz yirmi bir konutumuzun inşaatı devam ediyor. İnşallah bunu yirmi altının, iki bin yirmi altı yılının ikinci yarısından itibaren teslime hazır hale getireceğiz. Burada iki yüz elli dört konutumuz vardı. Burada sayıyı arttırdık ve üç yüz yirmi bire çıkardık. Ee, şimdi bu üç yüz yirmi bir konuta ilaveten yeni beş yüz bin konut projesinden Eskipazar'a da buradan bir müjdesini verelim. yüz elli konut daha ilave ettik. Şimdi yüz elli yeni konut daha yapacağız. Yani toplam bu alanda dört yüz yetmiş konutumuz olacak. Bu baktığımızda şunu şöyle oranlamakta yarar var. Ee, eski pazarda normalde baktığınızdaki konut sayısı iki bin beş yüz civarında. Yani mevcut kullanılan konut. Biz buna dört yüz yetmiş konut daha ilave ediyoruz. Yani beş yüz konut daha ilave edeceğiz. Nereden bakarsanız bakın eski pazardaki konut miktarını yüzde yirmi arttırmış olacağız. Bu da konut kira fiyatlarının düşmesinde bizim için çok son derece önemli bir etken hale gelecek. Bu konuda yürüttüğümüz politika netice vermeye başladı. Şimdi üç yüz yirmi bir artı yüz elli, bu yüz elli sosyal konutla beraber dört yüz yetmişe çıkmış olacağız TOKİ konutlarında. Ve bu da eski pazardaki konut miktarını yüzde yirmi oranında arttırmış olacağız ki bu büyük bir rakam. Biliyorsunuz işte Karabük'ün merkezine de bin konut yapıyoruz bu yeni projeden. bin konut zaten devam ediyor. bin konutta ilave etmiş olacağız. Karabük'te de iki bin konuta çıkmış olacağız Karabük merkez için. Ee, Yenice'de iki yüz konut yapıyoruz. Yeni ilave Ovacık'ta elli konut yapacağız. Ee, Eflani'de elli beş konut, Safranbolu'da da yüz elli konut yapacağız bu proje kapsamında. Toplamda bin altı yüz konutu bulma, e, bulma imkanımız olacak. E, ayrıca buradan bir haberi daha vereyim. Yangında e, evi ve ahırı yanan vatandaşlarımız vardı.
Evet.
Onların otuz iki tane e, konut ve iki tane ahırın da ihalesini yaptık. Orayla ilgili altyapı çalışmaları başladı.
Köylerdekileri diyoruz değil mi? Evet.
Köylerdekileri, onları da şimdi altyapı geçen günde bak köylerimize, Kamış Köyü'nde ilk temellerimizi kazmaya başladık. Yangında evi zarar gören vatandaşlarımızın da konutlarını yapıyoruz. Bu arada bunun da müjdesini buradan başlıyoruz ona da. Onu da yapmış bir Belirtmiş olalım. Ee, yangında zarar gören otuz iki vatandaşımıza da konutlarını teslim edeceğiz inşallah. Onların da temel çalışmalarına başladık. Şimdi buradan sonra da Eskipazar'da Mermer'de küçük sanayi dükkanlarına gideceğiz. otuz altı tane dükkan yapıyoruz oraya. Küçük sanayi sitesini yapıyoruz. Orada da çalışmalarımız çok hızlı vaziyette devam ediyor. Yani şu oldu. Karabük'te son dönemde iki bin konut ve iş yeri üretiminin temelini attık. bin beş yüzde şimdi, bin altı yüzde şimdi atacağız. Böylelikle e, toplamda iki sene içinde üç bin altı yüz konut ve iş yerinin temelini atmış olacağız ki Karabük'ün tarihindeki yapılmış en büyük konut seferberliğidir bu.
Efendim, e, şimdi size çok e, Eskipazar'ın geleceğiyle ilgili önemli bir konuyu e, sizin de e, kamuoyuna aktarmanızı isteyeceğim. Şimdi Eskipazar Organize Sanayi Bölgesi, sizin özellikle üzerinde hassasiyetle durduğunuz bir yer.
Evet.
Ve burada her geçen gün bir fabrika yükseliyor. Her geçen gün bir fabrika e, faaliyete girmeye başlıyor. Dolayısıyla bu da demektir ki istihdam demektir.
Evet.
Yani e, bildiğim kadarıyla Eskipazar Organize Sanayi Bölgesi'nde e, orta vadede iki bin beş yüz üç bin kişinin çalışacağı öngörülüyor sizler tarafından. Şimdi dolayısıyla Karabük'ten getir götür maliyet fazla ve sonuçta iki bin beş yüz kişi demek en az bin beş yüz aile demek. Yani bir Eskipazar'a e, bir bin beş yüz nüfusun eklenmesi demek, yani bin beş yüz hanenin eklenmesi demek. Ve dolayısıyla hemen buradan şunu sormak istiyorum. Eskipazar'ın Aslanlar rampasına doğru mu genişlemesi gerekiyor, mermerden doğru? Ve bu öngörüyle ilgili bazı çalışmalar içinde bulunuyor musunuz?
Evet, şimdi tabii en önemli işlerden bir tanesi Eskipazar Organize Sanayi Bölgesi e, Karabük'teki sanayi kapasitesini iki katına çıkarıyor. Yani mevcut O S B'mizde otuz üç fabrika var. Eskipazar Organize Sanayi'de yetmiş üç fabrika olacak. Yani iki katı sanayi kapasitemiz ve tam istihdam rakamlarına baktığımızda altı bin kişi istihdam olacak burada.
Evet.
Tabii bu vade vade. Şu anda ilk fabrika orada çalışır vaziyette. Yaklaşık yüz elli, ha, yüz, yüz elli civarında arkadaşımız şu anda başladı.
Ben zaten orta vadede iki bin beş yüz
Bu her geçen gün artarak devam edecek. Tabii burada çalışanların için e, bir sosyal hayatın bir konut ihtiyacı var. O yüzden de zaten Eskipazar'da bu kadar kapasiteyi arttırıyoruz. Yani konut miktarını yüzde altmış. Şu anda bizim yaptığımız, TOKİ ile yaptığımız beş yüz konut var ama beş yüzde özel teşebbüs kanalıyla yapılan inşaatlar var. Yani Eskipazar'da bine yakın konut üretimi gerçekleşecek bir yıl içinde. Şimdi iki tane gelişim bölgesi var. Baktığımızda bir tanesi buradan devam eden Bahçepınar'a kadar olan alan. Yani burada bizim seksen dönüme yakın bir TOKİ milli emlak alanımız vardı. TOKİ'lerle burada yeni bir mahalle oluşturuyoruz. Buradan Bahçepınar'a kadar alan devam ettireceğiz. İki, Yamanlar Mahallesi'nden Aslanlar Köyü'ne doğru inen bir alan var biliyorsunuz, oraya doğru. Oranın yolunu da bu sene yaptık. Yani yeniden o yolu genişlettik ve yolun asfaltını da yaptık. Çünkü Yamanlar'dan direkt O S B'ye Aslanlar Köyü'nden doğru inilebiliyor. Bu gelişim alanları ile ilgili de çalışmalarımızı, master planlarımızı yapıyoruz. Buraları da gelişim alanını açacağız inşallah. Yani buralara doğru genişlemek zorunda kalacağız. Yoksa mevcut eski pazarın e, arazi yapısı bu kadar büyük bir e, şeyi kaldırmaz.
Evet.
O yüzden de genişlemeden önce Yamanlar'dan Aslanlar'a doğru inerken aynı şekilde buradan da e, Kapçılar Köyü'nden de Bahçepınar'a doğru hattı da şeyi açacağız.
Evet.
Yerleşimi açacağız. Yani bu iki hatta devam edeceğiz. Tabii ileriye dönük bakarız. Ondan sonra da diğer alanları da açmamız gerekecek. Öyle görünüyor. Yani e, şunu bilin. E, bu yeni e, yapılan organize sanayi bölgesinin bu sene altyapıyla ilgili işlerini tamamlıyoruz aşağı yukarı yirmi altının sonu itibariyle. Ve biz orada ilk defa bir başka şey uyguladık. Bir taraftan altyapı yaparken bir taraftan da fabrikaların temelini attık. Biliyorsunuz en son teşvik vardı. E, altıncı bölge teşviklerini uygulamak için biz çağrıya çıkmıştık. altı artı plus teşvikler vardı. Oraya da dört sektörde biliyorsunuz teşvik açmıştık. Bir vasıflı çelik, işte eklemeli imalat, e, galvaniz ve şey için, e, ağaç, orman ürünleri sanayi için. Burası için de başvurular alındı şu anda. Bunların da değerlendirmeleri yapılıyor. Yani ilk defa Karabük'te bu sene e, sonunda inşallah altıncı bölge ve üstü bir teşviği de alan dört firmamız olacak. Onlarla ilgili başvurular da alındı. E, başvurular şu anda değerlendirme aşamasında. Yani yeni bir vasıflı çelik tesisimiz, yeni bir e, orman ürünleri tesisimiz, yeni bir galvanizli imalat tesisimiz ve eklemeli imalat tesisimiz de olacak. Ve bunlar da altıncı bölge teşvikleri ilk alan tesisler olacak. Buradan da bu müjdeyi de vermiş olayım yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.